Merhabalar, nasılsınız?
Kolay gelsin.
Merhabalar efendim, kolay gelsin. Sağ olun.
Telefonla girmezseniz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Amin, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün 14 Mayıs 2023 çok partili süreçte seçimler yapılıyor ve bugün de milletvekilliği ile ilgili, Cumhurbaşkanlığı ile ilgili seçimlerle ilgili vatandaşlarımız kararını verecek, iradelerini sandığa yansıtacak. Bir ayı geçkin bir süreçtir. Şehrimizde son derece seviyeli bir şekilde nezaket içerisinde güzel bir ortamda adaylar kendilerini tanıttılar, yapacaklarını anlattılar ve bugün de hemşerilerimiz tercihlerini sandıklara yansıtmış olacak. Bu noktada yapılan seçimin hayırlı olmasını diliyorum.